Selda'dan doğal lezzetler, evime, mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız değerli takipçilerim? İnşallah iyisinizdir. Bugün hemen 3 malzeme ile çok pratik, harika bir el açması börek yapacağım. Çıtır çıtır, inanın yemelere doyamayacaksınız. Hemen malzemelerimize başlayalım. Şöyle 200 milimlik su bardağıyla 2 su bardağı suyumuz. Şöyle bir tatlı kaşığı tuzumuz. Toplamda 4,5-5 su bardağı unumuz gidiyor bu ölçüye. Ben 5 su bardağı unu ölçtüm. Tekrardan açıklama kısmına ne kadar kullandığımı sizlere yazacağım. Her zaman söylediğim gibi unun kalitesinden çok fark ediyor. Baklavalık, böreklik birinci sınıf un kullanın. Kulak memesi kıvamında güzel bir hamur elde edeceğiz. Açıklama kısmına da detaylı bir şekilde yazıyorum. 5 bardak unumu ekledim. 3-4 dakika hamurumu yoğuracağım.
Böreğimizin hamurunu güzelce yoğurdum. Bakın kıvamını görüyorsunuz. Bu şekilde olacak kıvamı. Hemen şöyle 4 tane beze yapacağım. İnanın hiç bu kadar pratik börek yapmadınız. Hamurumuzu toparlayalım. Bezelerimizi yapalım. Hemen şöyle bir poşetin içerisine 3 tane bezemizi kenara kaldıralım ki üzeri kurumasın. Hemen açma işlemine geçeceğiz böreğimizi. Şöyle merdanemizi alalım. Bismillahirrahmanirrahim. Vaktiniz varsa dinlendirirseniz güzel olur. Bir yarım saat tezgahınızın üzerinde. Ama dinlendirmeye de hiç gerek yok. Kolay açılması açısından dinlendirirseniz güzel olur. Ama hamurun kıvamını güzel yoğurursanız o kadar güzel açılıyor ki. Şöyle büyütebildiğiniz kadar ununu serpin. Hemen oklavamıza geçelim.
Hemen şöyle yufkamı açtım. Görüyorsunuz. Yapımı çok kolay. Hemen burada 1 su bardağı 200 milimlik bardak ölçüsüyle 1 su bardağı sıvı yağ kullanacağım. İçerisine yağlamak için. Her yerine sürelim. Katları tel tel ayrılsın. Şöyle pratik olsun diye bakın bu şekilde yufkamızı büyük açtım. Siz küçük küçük açıp birer 8 beze yapıp o şekilde de açabilirsiniz. Ama ben bu şekilde daha pratik oluyor. Daha hızlı oluyor.
Şöyle iç harcımızı hemen yerleştireceğim. Yeni hamur açmayı deneyecek arkadaşlar 8 tane beze yapabilirsiniz. Tek tek bu şekilde şekil verebilirsiniz. Eğer bu şekilde büyük açamam diyorsanız, ama bu şekilde çok hızlı ve pratik oluyor. Gerçekten hamur açmak çok kolay. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Burada sizlere küçük bir hatırlatma yapacağım. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Sizlerin desteği benim için gerçekten çok önemli. Kanalımın büyüyüp bir yerlere gelebilmesi için, emeğimin boşa gitmemesi için sizlerden destek bekliyorum. Hepinize şimdiden ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Şöyle yufkamızı ortada birleştireceğiz. Aynı eşitlikte saralım. Ortada birleştiriyoruz. Kesme aparatımızla ortasından kesiyoruz. Şöyle hemen çok fazla sıkı sarmayın bu aşamada. Altına veriyoruz şu şeklini. Hafifçe döndürüyoruz. Şöyle altına veriyoruz. Hemen tepsimize böreklerimizi dizelim. 3 bezemizi de aynı şekilde yapalım.
Hemen son yufkamızı da açtık. Her yerini yağlıyoruz. Şöyle kenarları düzgün olsun, içe doğru kıvıralım. İç harcımızı da alalım. İç harcını dilediğinizi kullanabilirsiniz. Patatesli, kıymalı. Evinizde hangi malzeme varsa, ne kullanıyorsanız inanın çok güzel oluyor. Az malzemeyle gerçekten harika şeyler çıkıyor ortaya. Şöyle tekrardan sarmaya geçelim. Hemen şöyle ortada buluşturalım. Şöyle bu aşamada çok sıkı sarmayın ki hamur pişerken içine alarak pişsin böreğimiz. Şöyle hemen tepsimize yerleştirelim.
Tepsimize böreğimizi dizdim. Burada bir tane yumurtamızın sarısı, bir yemek kaşığı sıvı yağ veya zeytinyağı, hangisi varsa evinizde. Yumurtamızı güzelce çırpalım. Bir yemek kaşığı sıvı yağla. Beyazını kullanmadım. Sadece sarısını kullandım. Fırınımızı 180 dereceye açtım. Alt üst ayarında. Fansız ayarda açtım. Böreğimizi sıcak fırınımıza göndereceğiz. Böreğimiz fırından çıktı. Hemen doku testine geçelim. Bak. Çıtır çıtır. Hemen kat aralıklarını sizlere göstereyim. İnanın çıtır çıtır harika bir börek. Bak. Kat aralıkları belirgin. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Denenmesi gereken bir börek. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz. Beni desteklerseniz, kanalıma abone olup beğeni yapıp destek olursanız çok sevinirim. Sizlerden destek bekliyorum. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Deneyecek arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın. Kanalımda kalın.